Sevgili arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere üç adım A Y T kitabı limit süreklilik bölümünün birinci adımı çözeceğim. Birinci sorudan başlayalım. A ve B pozitif gerçel sayılar olmak üzere uygun şartlarda tanımlı bir f fonksiyonu biçiminde verilmiş. X a bölü ikiye giderken fx b eşit olduğuna göre b bölü a değeri kaçtır diye bize soruluyor. Bakın burada arkadaşlar x yerine a bölü iki yazdığınız zaman şöyle dört a kare bölü dört eksi a kare bölü a eksi a, yani sıfır bölü sıfır belirsizliği geliyor. sıfır bölü sıfır belirsizliklerin genel olarak biz çarpanlara ayırma yapıyoruz. Burada da görüyorsunuz iki kare farkı var. iki kare farkından ayırdığımız zaman iki x eksi a çarpı iki x artı a olur. Bölü iki x eksi a. Buradan iki x eksi a'lar sadeleşir. X yerine de a bölü iki yazdığımız zaman arkadaşlar e, buradan a artı a eşittir b olur. Yani b'nin karşılığı iki a'ymış. E, bize b bölü a ifadesi soruyor. B yerine iki a yazdığımız zaman da iki a bölü ikiden cevabımız iki olarak bulunur. İkinci sorumuz fonksiyonun sürekli olmadığı noktalar kümesi aşağıdaki hangisidir demiş. Arkadaşlar bu tür sorularda e, kritik noktalara bakmamız lazım. Burada kritik noktalar fonksiyonun parçalandığı yerler özellikle, yani bir ve üç noktalara dikkat edeceğiz. Bir de e, bakın bu tarafta da e, tanımsız yapan yerler e, kritik noktalar olabilir. Mesela burada da dört değerine e, bakmamız gerekebilir. Burada öncelikle şunu söyleyelim. dört burayı sıfır yapar ama bu aralıkta dört olmadığı için aslında dört kritik nokta olmaktan, yani sıkıntılı bir durum olmaktan e, çıkmış oluyor. Demek ki dörtte herhangi bir sorun yok. E, biz burada dikkat edeceğimiz yer bir ve üç olacak. O yüzden önce bire bakıyorum. bire soldan ve sağdan yaklaştığımız zaman aynı değerlere gitmesi lazım. E, bire soldan yaklaştığımız zaman buraya bir yazıyorum. Eksi bir geliyor. bire sağdan yaklaştığımız zaman da bir bölü bir eksi dörtten eksi bir bölü üç geliyor. Bakın gördüğünüz gibi birin soldan ve sağdan limitleri birbirinden farklı. O yüzden bir noktasında sürekli değil diyebiliriz. Aynı şey üç için yapacağız. üçe soldan ve sağdan yaklaşacağız. Soldan yaklaştığımız zaman bir bölü üç eksi dört, yani eksi bir gelecek. Sağdan yaklaştığımız zaman da buraya üç yazdığımız zaman iki çarpı üç eksi yediden buradan da eksi bir geldi. Gördüğünüz gibi sağdan ve soldan limit değerleri aynı. üçteki değeri de yine üç yazdığımız zaman eksi bir geliyor. O zaman e, fonksiyon bu noktada sürekli diyebiliriz. üçte de herhangi bir sorun yokmuş. E, demek ki sürekli olmadığı tek noktamız var. O da bir noktası diyebiliriz. Üçüncü sorumuz gerçel sayılar kümesi üzerine tanımlı f ve g fonksiyonları biçiminde tanımlanmış. Buna göre g bileşke fx bölü x eksi üç, x üçe giderkenki değeri sorulmuş. E, burada dikkat ederseniz x yerine üç yazdığımız zaman payda sıfır oluyor. Demek ki payda e, sıfır geliyor ki bu limit değeri bir reel sayı eşit oluyor. Yani sıfır bölü sıfır belirsizliği geldiğini aslında buradan görebiliriz. Yerine de yazıp netleştirelim. X yerine üç yazdığımız zaman f üç beş oluyor.
G beşte dikkat ederseniz beş yazdığımız zaman sıfır oluyor. Yani sıfır bölü sıfır belirsizliği oldu. Netleşti. G bileşke fx'i buradan bulmaya çalışalım. G bileşke fx dediğimiz şey x gördüğümüz yere burada fx'i yazmak. Yani şöyle G bileşke fx'i yazalım. iki x eksi bir eksi beş yani iki x eksi altı oluyor. Pay kısmımız iki x eksi altı. Paydamız da x eksi üç. Yukarı iki parantezini alınca x eksi üç bölü x eksi üç geldi. X eksi üçleri sadeleştirdik ve limitimizin değerini iki olarak bulduk. Dördüncü sorumuz dik koordinat düzleminde e, sıfırdan sonsuza tanımlı fx fonksiyonu grafiği verilmiş. Buna göre bu toplam e, işleminin sonucu kaçtır diye soruluyor. Bakın sıfırdaki fx'in değeri zaten sıfır. birdeki değerini bulmaya çalışalım. Bakın bu doğrusal fonksiyon olduğu için orijinden geçiyor. üçe üçten geçiyor. Aslında şu kısımdaki şu doğrumuz aslında y eşittir x doğrusudur diyebiliriz. O yüzden birdeki değeri bir olur, ikideki değeri iki olur, üçteki değeri de şöyle yazmış olalım. Limit x üçe giderken fx'in de üç olduğunu söyleyebiliriz. Bakın bundan sonraki bütün değerlerde zaten fonksiyon üçe gidiyor. Yani bunların hepsi üç olacaktır. O zaman biz değerleri toplayalım. sıfır artı bir artı iki artı kalan bütün değerler üç olacaktır. Şöyle üçü de yazmış olalım. yirmiye kadar gidecek. E, o zaman bu sıfır, bir, iki olduğu için e, geriye kalan on sekiz tane değer üç olacaktır. on sekiz kere üç elli dört. E, buradan da iki, bir daha üç gelecek. elli dört, üç daha cevabımız elli yedi olarak bulunur. Beşinci sorumuz A ve B birer gerçek sayı olmak üzere gerçek sayılar kümesinde sürekli olan f fonksiyonu biçiminde tanımlanmış. Buna göre a eksi b değeri kaçtır diyor. Evet, burada da kritik noktalarımız eksi bir ve üç noktaları. Bunlarla alakalı sıkıntıyı giderdiğimiz zaman e, bu fonksiyon bütün reel sayılarda sürekli olacaktır. O yüzden önce eksi bir eksiye, sonra eksi bir artıya bakacağız. Daha sonra da üç eksiye ve üç artıya bakacağız. E, buradaki eksi biri eksi soldan yaklaştığımız zaman yani şu değeri kullanacağız. Eksi bir yazdık. bir eksi b artı dört gelecek. Sağdan yaklaştığımız zaman da yine eksi bir yazdığımız zaman eksi bir artı iki artı bir yani iki gelecek. Bu iki değerin birbirine eşit olması lazım. Yani yukarının da iki olması lazım. Yukarının iki olabilmesi için b'nin üç olması lazım. B'yi üç olarak bulmuş olduk. E, aynı şekilde üçe soldan ve sağdan yaklaştığımız zaman da aynı değere gitmesi gerekiyor. Önce soldan yaklaşalım. üç yazdık. yirmi yedi eksi altı artı bir geldi. E bir de sağdan yaklaşalım. Buradan da dokuz artı a geldi. Bu iki değerin de yine birbirine eşit olması lazım. Burası yirmi iki geldiği için burasının da yirmi iki olması lazım.
yirmi iki. Yani A'nın on üç olması gerekiyor. A on üç, B de üç olduğu için A eksi B farkı on olarak bulunur. Altıncı sorumuz fx fonksiyonu her gerçek sayı için süreklidir denmiş. Buna göre A aşağıdaki hangisi olabilir demiş. Bakın arkadaşlar bu e, kesirli ifadelerde e, paydayı sıfır yapan değerler hariç aslında e, süreksiz yapan bir durum yoktur. E, bu her gerçek sayı için sürekli ise demek ki bunu sıfır yapan değer yok. Yani bunun kökü yok demektir. İkinci dereceden bir fonksiyonun kökü yoksa delta sıfırdan küçüktür. Delta yani b kare eksi dört a c'nin sıfırdan küçük olması lazım. Bunu fonksiyonda yerleştirirsek dört eksi dört çarpı a bir, c de burada a'ya eşit. Sıfırdan küçük olmalı. Buradan da dört küçük dört a oluyor. Yani a burada birden büyük olmalı. Birden büyük olan tek değer de zaten şıklarda dört olarak verilmiş. Yedinci sorumuz aşağıda gerçek sayılar kümesi üzerine tanımlı f fonksiyonu grafiği verilmiştir. Buna göre ifadeler hangisi doğrudur diye sorulmuş. Eksi ikideki limitinin sıfır olduğu söylenmiş. Bakın eksi ikiye baktığımız zaman eksi ikiye sağdan ve soldan yaklaştığımız zaman hep bu iki etrafında geziyor. Eksi ikideki değerin sıfır olması bizi ilgilendirmiyor. Burada e, limitte sağdan ve soldan yaklaşma değerleri bizim için önemli. Yani şuradaki sağdaki ve soldaki değerlerin ikiye gitmesi önemli bizim için. ikide limit var, eksi ikide limit var ama sıfır değil. Yani bu yanlış oldu. Eksi birde limit yoktur demiş. Eksi bire baktığımız zaman eksi birin karşılığı burası. Gördüğünüz gibi burada herhangi bir kesintiye uğramamış fonksiyon. Hatta sürekli bir fonksiyon. E, değeri e, burada doğrusal fonksiyon olduğunu düşünürsek e, değerini burada bir nokta olarak bulabiliriz. Değeri yoktur demiş. Bu da yanlış oldu. bir artıdaki değeri ikidir demiş. Bakın bir artı dediğimiz zaman bire sağdan yaklaşmamız lazım. Bu da gördüğünüz gibi ikiye yaklaşıyor. Üçüncü öncül doğru olmuş oluyor. Yani cevabımız yalnız üç olarak bulunur. Sekizinci sorumuz x dörde giderken e, limit x kare artı a artı üç x eksi sekiz bölü x eksi dört b eşitlenmiş. Buna göre a artı b değeri kaçtır? Bakın dört yazdığımız zaman alt tarafta sıfır geliyorsa üst tarafta mutlaka sıfır gelmesi lazım ki sonuç bir reel sayı eşit olabilsin. O zaman üst tarafa yani pay kısmına dört yazdığımız zaman sıfır gelmesi lazım. on altı artı x'lerine dört yazdığımız zaman dört a artı on iki eksi sekiz. Bunun sıfır olması gerekiyor. Buradan dört a artı yirmi geldi eşittir sıfır. Buradan da a'yı eksi beş olarak buluruz. A yerine eksi beş yazdığımız zaman arkadaşlar bu ifade x kare eksi iki x eksi sekiz bölü x eksi dört oluyor. Yukarıyı çarpanlara ayırdığımız zaman x eksi dört çarpı x artı iki olur. X eksi dörtleri götürdüm. X yerine de dört yazdığımız zaman arkadaşlar bunun karşılığı da altı oldu. Bu da b'ye eşitmiş.
B'yi de altı olarak bulduk. B'yi altı bulduk. A'yı da eksi beş bulmuştuk. Yani cevabımız bir olarak bulunur. Dokuzuncu sorumuz fonksiyonu gerçek sayılar kümesi sürekli olduğuna göre k hangisi olamaz diye sorulmuş. Az önceki soruda da yapmıştık. Kesirli ifadelerde payda sıfır yapan değerler hariç bu fonksiyon zaten sürekli oluyordu. O zaman demek ki bütün gerçek sayılar kümesi sürekli ise e, bunu sıfır yapan değer yok. Yani delta sıfırdan küçük olmalı. B kare eksi dört A C demiştik. E, dört A C sıfırdan küçük olmalı. Buradan K'nın karesi on altıdan e, küçük olmalı. Hangisi olamaz diyor. Burada da e, şıklara sağlamayan tek değer var. O da dört. onuncu sorumuz fonksiyonu tanımlı olduğu aralıkla sürekli ise k değeri aşağıdaki hangisidir diye sorulmuş. Burada da arkadaşlar dikkat ederseniz k'da bir parçalanmış fonksiyon, yani k bizim için kritik nokta. O zaman alfa yerine k yazdığımız zaman sağdan ve soldan aynı değere gitmesi lazım. Yani kök üç sin k ile cos k'nın aynı değer olması lazım. Yani k eksideki değerle k artı değerin aynı olması gerekiyor. Buradan da arkadaşlar bunu buna böldüğümüz zaman tanjant k olur. Sin bölü cos tanjant biliyorsunuz. Burada da başında bir olduğu için tanjant k'nın kök üç olması gerekiyor. E, tanjantını bir bölü kök üç, yani kök üç bölü üç yapan e, değeri bu aralıkta, yani sıfır doksan aralığında otuz derecedir. otuz dereceyi de radyan olarak yazarsak e, pi bölü altı olarak bulunur. on birinci sorumuz f r'den r'ye fonksiyonu doğrusal fonksiyon olmak üzere aşağıda verilen ifade hangisi her zaman doğrudur? Bakın doğrusal fonksiyon dediği için arkadaşlar doğrusal fonksiyonun her noktada limiti vardır. Buna göre inceleyelim şıkları. Bakın A, x a'ya giderken fx, x a'ya giderken fx eksi beş toplam bir L sayısına eşittir. Yani limiti vardır demek istiyor. Doğru. Yine a artı fx ile a eksi fx, yani sağdan ve soldan yaklaştığımız zaman a noktasında e, limitler eşittir diyor. Bu da yine doğrudur doğrusal fonksiyon olduğu için. Üçüncü öncülde de bakın arkadaşlar x a'ya giderken fx bölü x b'ye giderken fx l eşittir demiş. Buradaki sıkıntı şu arkadaşlar. E, her noktada limit vardır dedik ama limit sıfırdan farklıdır demedik. Buradaki limit değeri sıfır olabileceğini düşünerek bu her zaman doğru olmaz diyebiliriz. Yani e, x b'ye giderken fx sıfırsa bunun sonucu bir reel sayı olmayacağı için üçüncü ifade yanlış olacaktır. Yani cevabımız bir ve iki olacaktır. on ikinci sorumuz değeri sıfırdan farklı bir reel sayısı a kaçtır diyor. Bakın x'ini iki yazdığımız zaman e, yukarısı görüyorsunuz sıfır geliyor. E, sonucun sıfırdan farklı olması için alt tarafında yine sıfır gelmesi gerekir ki e, bu sıfır bölü sıfır belirsizliği giderildikten sonra sonuç sıfırdan farklı bir reel sayı çıksın.
O, o zaman alt tarafa iki yazdığımız zaman sıfır gelmesi lazım. dört eksi iki a eksi altının sıfır olması lazım. Buradan eksi iki eşittir iki a. A da buradan eksi bir olarak bulunur. Bakın a'ya eksi bir yazarak da olayı netleştirelim. beş parantezini alıyorum yukarı. X kare eksi dört oldu. A yerinde de eksi bir yazdığımız zaman burası x kare artı x eksi altı oldu. E bunu da çarpanlara ayırdığımız zaman ya da önce yazalım x kare artı x eksi altı. Önce yukarıyı çarpanlara ayırıyorum. Alt tarafta çarpanlara ayrılırsa x eksi iki çarpı x artı üç olacaktır. X eksi ikiler gider. Evet, x yerine de iki yazdığımız zaman yukarısı beş çarpı dört, aşağısı da beş geliyor. Bakın mesela bunun limiti dört geldi. Yani sıfırdan farklı bir değer çıktı. Bize a kaçtır dediği için cevabımız da eksi bir olacaktır.